Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda İçişleri Bakanlığı üç bin beş yüz kırk altı memur alımının sonucu hakkında şöyle bir konuşmuş olacağız. üç bin beş yüz kırk altı memur alımının sonuçlarına nereden ulaşım sağlayacağız? En düşük kaç puanla kapattığı gibi bilgileri şu an canlı yayında zaten aktarıyorum. Size de muhakkak canlı yayına gelerek en düşük kaç puan olduğunu onu belirterek sizlere aktarmış olalım. Bilgileri sizlerle paylaşmış olalım sevgili arkadaşlarım. Süreç nasıl olacakla ilgili bilgiye de birazdan değinmiş olacağız zaten. Öncelikle açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden dört B sözleşmeli personel alımına tıkladığınız takdirde zaten ulaşım sağlamış olacaksınız. Oradan sonraki süreçte bir link göreceksiniz. Siz o linke tıkladığınız takdirde başvurularım sekmesine ulaşım sağlamış olacaksınız. Yani ilk başta yaptığınız sürece gelmiş olacaksınız. Başvurularım sekmesine tıklayarak daha sonraki süreçte iş değerlendirme talep formu veya başvuru tercih değerlendirme bilgileri gibi bir bilgiye ulaşmış olacaksınız. Yeşil butona tıkladığınız takdirde sonucunuzun olumlu olup olmadığını görüntülemiş olacaksınız. Zaten bunun dışında İçişleri Bakanlığı ile ilgili bundan sonraki süreçte neler yapacağımıza dair bilgiyi de daha sonraki videolarımda aktarmış olacağım. Hatta tüm illerin kaçta kapattığı bilgisine ulaşıp sizlere yayınlamış olacağım. Sevgili arkadaşlarım, inşallah hakkınızda hayırlısı olur. Ben zaten şu an canlı yayındayım. Canlı yayına katılabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.